Help!
Yapma.
Watch out!
Info, info, info Maraşlı.
Watch out!
Tam karşı molotof atın. Robotun olduğu yere.
Watch out!
İki kişiler ama tek değil bak. Bir kişi bayıldı, direkt basmayın. O tam iki kişi. Bak biri bayıldı.
Watch out!
Diğeri duruyor şurada. Kanka bak şurada.
Watch out!
Şurada.
Tamam, gördüm gördüm, sıkıntı yok. O baygın kalsın. O bizi bilmiyor şu an. Dur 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 dur.
Şunu bayarsak ben ona molotof atar yakarım onları.
Watch out!
Bekle. Çok iyi.
Adam var.
Watch out!
Üzerimize. Arkadan geliyor. Aa bak arka vuruyor ha.
Help!
Dikkat et. Can basamadık ki.
Nereden vurdu ki o seni ya?
Aynı yerden molotof yaptığı var ya. Orada daha adam var.
Please recall me.
Tamam mı? Bir tanesi ya, yanıyor ölüyor. Diğeri hala yakta ya. Ben bizim adamı kaldırmaya atladım. Bir numara bana araştıralım. Adam geldi.
I'm recalling a teammate. Watch out!
Beyler şu tepe dolu ha.
Thanks.
Benim bu tarafa çok açık.
Final call. All passengers should be on board immediately.
O kadar adam vurduk. Nerede bu leşler?
<laughs>
Tabii.
Tepedeki nereye
Marked a
Adam şurada
gitti?
location.
duvarda bir yerde.
Evet evet evet.
Saklanıyor orada.
Hemen.
Vurdum. Baygın.
Onu bitirmesene. Biri daha var.
2 2 2. O da gitti.
3 kaldı. Sadece biz kalmışız. Şu an sıkıntı yok.
Neresi kaldı?
Bir yere yok ki de. Bir siz kaldınız orada.
Ha yok değil mi?
Yok yok.
Yok yok.
Ben tepeye ben çıktım.
Tamam.
Bana bir M4 lazım. Bir M4 çıkacak.
Gel gel. Gel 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 yanımda. Burada burada.
Watch out!
M24 de var ha.
Aynen M24 de var. Ben de şey bulamadım ya. Uzatılmış bulamadım.
4 alınır mı?
Hiçbir şey bulamamışım ben.
4 para var.
Oğulcum hoş geldin. Nasıl istersen öyle yap paşam. Bana fark etmez. Geleyim ben de.
Bu da boş. Şimdi
Eyvallah kardeşim benim. Kalan sayısına bakma. Aa drop. Haydi drop. Adam var.
adam nerede?
Ulan <laughs> adamın var ya tam önüne düş.
Sıkıntı yok. O da benim tam önüme
Abi
Ne geliyor bize doğru.
düştü.
şeyin de
<laughs> Onda AWM vardı galiba ya. O AWM'yi eğer AWM ise alırsam çok mutlu olurum.
şeyi bu çözmüş sanırım.
<laughs> Galiba.
AWM sen al da Groza varsa Groza'yı ben alayım.
Yok MK var.
MK varmış.
Maraşlı. Bitirdin mi bizi be babacım? Bir tanecik kilimiz vardı.
Ha ben ne yaptım size ya?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Şimdi tık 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 tık. Nice.
Bunlar Midchain tarafında mı acaba ya? Ses yok.
Muhtemelen.
Reis. Ses yoksa sesi sen yap.
Yaptım yine gelmiyorlar.
Yap ses gelsinler. <laughs>
Olabilir. Mantıklı. <laughs>
Ha gördüm. Yani benim burada kaldırmada en az 3 kişi var.
Nerede?
Kaldırmadalar.
İnfosunu ver.
Aa,
Ha, 4 numarası sen değil mi?
Watch out!
bastılar. Aynen sizden biraz uzağım.
Geliyorum geliyorum, sıkıntı yok.
Ay birini bay... Ya diğeri nasıl bayılmadı?
Sen nereye sıktın hacım?
Benim sıktığım bitti ya.
Tamam.
4 numara bir info versene reis. Gelelim de balıklama dalmayalım.
Al beni de. Al beni hacım.
Evdeler ya şu.
Watch out!
Karşıdaki iki evdeler.
Bas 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 bas.
Ha, evdeler mi?
Bak şimdi. O eve neler
Buraya kafa
Aynen.
yapıyoruz.
atıyorum.
At at.
Balkonda çatma. Bak şu evin arkasında var.
Watch out!
Oho. Kapıya doğru git, kapıya doğru git.
Oo çok iyi tamam.
Marked a location. Watch out!
Son bir arkada. Evin içinde. Evin içi baygın. Bir daha var. Tamam.
Watch out!
Güzel vur. Bitecekler.
Orada mı var?
Aha, bunda var.
Tamam iki de vurdum da. Sonunda artık burada adam yok.
Çatıya bomba attım.
Dört kişiler yok demek.
Üf, ne oynadık be.
Helal olsun dayı oğlum.
Bunu attım refleksi gördün mü?
Kaç kalmış.
Aa 3. Alırım abi.
Onun sesini aldım da ben dönemedim ona.
Sıkıntı yok. Ben senin yerini hallettim. <laughs>
Evet. Bunlar şu arkadan geldiler.
Watch out!
Alan dışında.
Şimdi 6x bıraktım acılar. Şunu at.
Ben mid chain'e giriyorum.
Mite mi?
Aynen.
Şu zımbırtı çok iyi de.
Aman
Erken bitiyor.
Çabuk bırakmıyor.
akifler olmasın de.
Çabuk bıraksa.
Erken bitiyor ya.
Aa bir de
Bir de çabuk bırakmıyor.
Ha tabi.
o da var aynen. Abi çabuk bırak dediğin gibi. Şu taraftaki kaldırmadılar.
Watch out!
Üçünü birden alıyordum da. Dediğim gibi çok geç bırakıyor. Olmuyor. Drop boş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağıdır Groza oynamıyordum. Özlemişim be.
Ha. Tamam.
Drop'tan ne çıktı?
Bu taraftan silah sesi geliyordu.
Watch out! Help!
What?
Aa.
Watch out!
Burada baygın varmış.
Aa, yetişemeyiz.
Beleşten öldü.
Uuu.
Oh yeah.
Hala ses var.
Sert adam.
AVM'si var lan.
Bak o AWM ise. Bak o AVM'yi sana saplarım çocuk.
Görmüyoruz ki çocuğu.
Aynen.
Evde mi acaba?
Çatıda mıydı o? Ben göremedim onu.
Ben de göremiyorum şu an, çatıdayım ben.
Ben de göremedim ki. Ben oynuyorum.
Burada galiba.
Watch out!
Hakkınızı.
Bilmiyorum tam ama.
Aynen o evde. Evet. İnşallah falan evde.
Tamam. Çatıyı buradan görüyorum. Eğer alttan rush atarsanız, onu çatıya çıkartırsanız hallederek.
Dur.
Ha çocuğu gördüm. Ya bayamadım. Diğer tarafta, diğer tarafta. Orada bomba düşmez o.
Help!
Nerede o?
Nasıl lan? Merdivende, merdivende.
Aa.
AVM ya.
Hallettim. Öldü.
Vallahi çocuk AVM attı bana.
Vallahi öldü. Onda AWM var, bir baksana. Adam var.
AWM var. Alacaksın mı? Bırakayım mı?
Adam var burada.
Bekle, AWM'yi ben çekiyorum.
Tamam.
Ben de kendim kaldım öyle vardı hatta onu da alırsınız.
Şimdi. Altım da. Ben bir enerji basayım baba.
Altında mı adam?
Altında altında. Karşıma bir yere geçersen her türlü oynarım ben buna. Yani şuraya ya da şuraya.
Watch out!
Halledeceğim. Lan hadi. Allah Allah. Göremedim ama. O beni görür belki.
Bak ben onu gördüm.
Botmuş.
Ben geliyorum sana. M4 mi istiyorsun? Groza mı istiyorsun?
Fark etmez. Fark etmez. Ne bırakıyorsan bırak, sıkıntı yok.
Hızlıdan şuraya alalım o zaman.
Adam tam karşıda bak. Geliyor bak. İkili var ya arkamdaki. Bizim adamın vurduğu taraf.
Neresi?
Arka arka. Tam bak.
Burası burası burası.
Ha. Tam karşında şu an tam karşıda.
Watch out!
Ha. Bir tanesi aşağı indi. 3 ya da 4 onlara.
Tamam.
Büyük ihtimalle 4'e 2 kaldınız.
En sevdiğim. Orada kalabalık mı?
Düşeceksin mi baba? Çok kalaba değil de.
Orada kalabalık kalabalık. 3 garanti bunlarda.
Merhaba canım.
Gidin bunlar 4.
4 mü?
Fotoğraf çektiriyor bana.
Flash. <laughs> Aynen. Arka kaya dikkat. Bak ikisi de yukarıda da. O kayada da var.
Yakın var, bomba gelebilir. Yakın var reis, bomba gelebilir, dikkat et.
Tamam bir yakın kal işte.
Yakın nerede?
İkisini baydınız.
Help!
Aşağıda aşağıda, hemen aşağıda. Hemen altında.
Marked a location.
Ben kaldırıyorum kendimi, sen bana bakma. Alana git.
Aa, alanda. Direkt kancayı kullanırsan bir ihtimal.
Aa,
Help!
Yok yok gitmedi.
lan gir. Allah seni. Sıkıntı yok ya, 1v1 kalsınlar.
Sen kaldıramıyor musun şimdi kendini?
Yok yok, kaldırdım da
Bir daha bayıldı ya.
Ah.
şeye, alana giremedim. Daha bayıldım. Bir şey olmaz.
En azından kill vermedim de.
Şimdi agalar.
He. Yo, orada cam basmadım ya. Cam bassaydım alırdım onu da.
Ay senin.
Reis ona bir AWM yok mu? Şöyle zıplarken.
Ben şimdi bak neler yap.
Yaptın onu. Helal.
Sen istersin ben yapmaz mıyım be?
We're the best.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Hadi.